ecrin su çoban kimdir? Ecrin Su Çoban 16 Kasım 2006 tarihinde Kocaeli'de dünyaya gelmiştir. 2018 yılında katıldığı O Ses Çocuklar yarışmasında gönülleri fetheden Ecrin Su Çoban, yarışmada ilk olarak Nil Karaibrahimgil'in Kanatlarım Var Ruhumda isimli şarkıyı seslendirmiştir. Ardından çeyrek finalde Atiye'nin Ya Habibi ve yarı finalde Gökçe Tik Tak şarkılarını söylemiş, ardından finalde elenmiştir. Ecrin Su Çoban 2019 yılında Afilli Aşk dizisinin Afilli Aşk şarkısını Aslı Demirer ile seslendirmiştir. Aynı zamanda 2019 yılında kariyerinde yeni bir adım atarak oyuncu olmuştur. Ecrin Su Çoban oyunculuk kariyerine 2019 yılında Masal Şatosu, Sihirli Davet sinema filmiyle merhaba dedi. Ayrıca filmin müziği Masallara İnan şarkısını Berk Coşkun ile birlikte söylemiştir. Şarkı YouTube üzerinden 16 milyon kez izlenmiştir. Pembe Günlüğüm adında sadece kendisinin seslendirdiği bir şarkısı da bulunan Ecrin, bu şarkısı ile de 15 milyon kez izlenmeyi başarmıştır. 2019 yılında birçok ünlü isminde yer aldığı Alice müzikalinde oynamıştır. Dizi, sinema ve eğlenceli videolar çekmeye devam eden Ecrin Su Çoban, Kocaeli'de hayatını sürdürmektedir. Ecrin Su Çoban 1.43 boyunda, 32 kilo ve Akrep burcudur. Günümüzde YouTube kanalı üzerinden paylaşımları ile ciddi bir hayran kitlesine ulaşan Ecrin Su Çoban, Orkun Işıtmak ve Meryem Can'ı çok sevdiğini dile getirmiştir. Ayrıca Musical.ly üzerinden yayınladığı videolarda takipçileri tarafından büyük beğeniyle izlenmektedir. YouTube'da eğlence içerikli videoları paylaştığı kanalında toplam 1.3 milyon takipçisi bulunmaktadır. 2016 yılında açtığı YouTube kanalından bugüne kadar 468 milyon video izlenmesi almıştır. YouTube üzerinde ikinci bir kanalı daha bulunan Ecrin, bu diğer kanalında oyuncak videoları çekmektedir. İkinci kanalının adı ise Ecrin Su Çoban'ın Oyuncak Dünyası'dır ve 51 bin aboneye sahiptir. Instagram üzerinden de paylaşımlarda bulunan Ecrin'in sayfasında 230 bin takipçi bulunmaktadır.